Merhabalar.
Merhaba.
Bugün sitemizin açık havuzundayız. Havuzla ilgili sorularımızı Sezgi'ye yönelteceğim. Sezgi, havuzu hangi koşullarda kullanabiliyoruz?
E, havuzumuzu site sakinleri aidat dahilinde istedikleri gibi kullanabiliyorlar yeter.
Dışarıdan gelenler nasıl kullanıyor?
Dışarıdan gelenler havuzu kullanamıyorlar. Ancak site sakinlerimizin misafirleri olursa ekstra ücret karşılığında havuzumuzu yine kullanabiliyorlar. Yeter, havuz başındaki şezlongların dışında yeşil alanda da birçok şezlong görüyorum. Bu çok keyifli olsa gerek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, çok keyifli bir alan yaratılmış. Çünkü şezlonglar havuz başının yanı sıra yeşil alanlara dağıtılıyor. Aynı zamanda kafemizin havuz başına servisleri var.
Harika, bu sitede her şey düşünülmüş. O zaman son olarak çocuk havuzumuzu da görelim.